Merhaba, InvestAZ Yatırım Menkul Değerler'den ben Engin Tozkoparan. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere dönüş formasyonlarını anlatacağım. Dönüş formasyonlarımızı iki grupta inceleyebiliriz. Birincisi ikili zirve ve ikili dip formasyonları. İkili zirve formasyonu fiyatların yükselerek ulaştığı zirve noktalarından oluşan düzeltme hareketi ile düşerek dip oluşması ve tekrar yükselmesiyle oluşan formasyondur. Bu formasyonumuz şeklimizde de görüldüğü üzere bir M harfini andırır. Bu formasyonun oluşması için fiyat hareketlerinin ilk etapta yukarı yönlü hareketinde birinci zirveyi oluşturduktan sonra kırılma çizgisine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Kırılma çizgisinden sonra tekrar fiyatlar yukarı yönlü bir eğilim gösterdiğinde, yani ikinci zirveyi oluşturduğunda biz artık o grafiğimizde bir ikili zirve formasyonu oluştuğunu varsayabiliriz ve ikinci zirveden sonra açtığımız pozisyonlarda aşağı yönlü bir eğilim olabileceğini tahmin edebiliriz. Bu şeklimizde de görüldüğü üzere fiyat hareketleri ilk etapta birinci zirveyi oluşturup ardından kırılma çizgisine kadar geri çekildikten sonra ikinci zirveyi oluşturmuş ve fiyatlarda aşağı yönlü bir eğilim başlamış. Bu şekli grafiğimizde gördüğümüzde bir dönüş formasyonu olduğunu ve yukarı yönlü olan trendin tamamlandığını, aşağı yönlü bir eğilimin başladığını görebiliriz. Diğer bir formasyonumuz ise bunun tam tersi ikili dip formasyonudur. İkili dip formasyonunda ise şeklimizde görüldüğü üzere fiyat hareketleri aşağı yönlü bir trend içindeyken birinci dip noktasını oluşturup kırılma çizgisine kadar bir yükseliş eğilimi gösterebilir. Kırılma çizgisinden sonra ikinci dip noktasına kadar bir geri çekilme olursa fiyat hareketlerinde burada ikili dip formasyonun oluştuğunu anlayabiliriz. İkinci dip oluştuktan sonra aşağı yönlü olan trendin tamamlandığını, bundan sonraki sürede fiyat hareketlerinin yukarı yönlü bir eğilime girebileceğini tahmin edebiliriz. Bu şeklimizi, yani şeklimizde ters M harfine benzemektedir. Bu şeklimizi grafik üzerinde gördüğümüzde pozisyonlarımızı yukarı yönlü alabiliriz. Diğer bir formasyonumuz yine dönüş formasyonu olan Omuz baş omuz ve ters omuz baş omuz formasyonumuzdur. Omuz baş omuz formasyonu teknik analizde çok rastlanılan bir formasyondur. Genellikle orta vadeli trendlerde oluşan bir formasyon türüdür. Yükselen ve alçalan trendlerin sonunda oluşabilir. Buradaki hareketlerde, buradaki grafikte bulabileceğimiz şekilde şeklimizde görüldüğü üzere bu da bir dönüş formasyonu olup fiyat hareketleri yükseliş trendinde ise eğer şeklimizi bir insan şekline, figürüne benzetebiliriz. İsmini de buradan almaktadır. İlk etapta yukarı yönlü devam eden fiyat hareketleri birinci zirveyi oluşturur. Birinci zirveyi oluşturduktan sonra hafif bir geri çekilme ile birinci zirveden daha yukarıda ikinci bir zirve oluşturmaktadır. İkinci zirveyi oluşturduktan sonra diğer bir zirvenin geri çekildiği noktaya kadar geri çekilme eğilimi gösterir. Ardından üçüncü zirve ise birinci zirve ile paralel bir çizgide oluştuğu anda biz formasyonumuzun oluştuğunu, yukarı yönlü devam eden fiyat hareketlerinin tamamlandığını, bundan sonraki süreçte fiyat hareketlerinin aşağı yönlü bir eğilime girebileceğini düşünürüz ve pozisyonlarımızı buna göre yönlendirebiliriz. Omuz baş omuzun diğer bir grafiğimizde gördüğünüz üzere diğer bir dönüş formasyonumuz ters omuz baş omuz formasyonudur. Omuz baş omuz formasyonunun aynısını dip noktasında oluşturur. Buradaki harekette ise fiyat hareketleri aşağı yönlü bir eğilim göstermektedir. Birinci zirveyi oluşturup yukarı yönlü bir eğilim, birinci dibi oluşturup yukarı yönlü bir eğilim, ardından ikinci dip birinci dibin daha altında oluştuktan sonra tekrar yukarı yönlü bir eğilimle üçüncü dip noktası birinci dip noktası ile eşdeğer bir çizgiye geldiği anda biz formasyonun oluştuğunu anlayabiliriz grafikte ve açtığımız pozisyonları veya fiyat hareketlerinin aşağı yönlü trendi tamamladığını, bundan sonraki sürede yukarı yönlü bir eğilime girebileceğini tahmin ederiz. Formasyonlar konumuzu iki bölümde inceledik. Bundan sonraki sürede sizlerle devam formasyonlarını işliyor olacağız bundan sonraki videomuzda. InvestAZ Yatırım Menkul Değerler iyi yatırımlar diler.